Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Problemler denemelerine devam ediyoruz arkadaşlar. Her problem denemesine yaptığımız uyarıyı yapacağız. Öncesinde şunu söylemem lazım. Problemler denemelerinin kaçıncısına geldik arkadaşlar? yirmi birincisine geldik. Şimdi her deneme öncesinde ne dedik? Doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yaz. Sonra da kendin analizini yap. Bismillah. Birinci sorumuzda yakınlaşarak başlayalım. Şimdi burada özel bir bilgi elde edeceksin. Bu tür sorularda tıkanma noktanı açacak. Dikkat et. Aytaç otuz bir adet, Aytaç Bey'in otuz bir adet cevizi vardır. Aytaç Bey bu cevizleri bir miktar kesenin içine koyuyor ve keselerin ağzını kapatıyor. Aytaç Bey'in oğlu Deniz otuz bir tane cevize kadar kaç tane ceviz isterse istesin Aytaç Bey keselerin ağzını açmadan cevizleri oğluna keselerle verebiliyor. Aytaç Bey cevizleri en az kaç keseye koymuştur? Şimdi dikkat edin, şu notu düş. Bütün yaz kenara pozitif tam kısaltayım artık sayılar ikinin pozitif kuvvetlerinin toplamı ile elde edilebilir. Şimdi başlayalım ilk önce. iki üzeri sıfır bir midir? iki üzeri bir iki midir? iki üzeri iki üç. iki üzeri iki üzeri iki üç diyorum. iki üzeri iki sekiz. iki üzeri dört on altı. Ee, şunları yanlış yazdık. <laughs> Acele ediyoruz. Sakin. iki üzeri bir iki. ikinin karesi dört. iki üzeri üç sekiz. iki üzeri dört eşittir on altı. iki üzeri beş eşittir otuz iki. iki üzeri altı altmış dört diye gider. İşte istediğin sayıyı seç. on yedi. on yedi ikinin kuvvetlerini elde edebilir miyim? Evet. Bak iki üzeri dört artı iki üzeri sıfır. on altı artı bir. Başka istediğin bir pozitif tam sayıyı bul. Yani göreceksin bu sonu. Mesela yetmiş yedi. iki üzeri altıyı koyarım. Nedir? altmış dörttür. Kaldı on üç tane daha. on üç taneyi nasıl elde edebilirim arkadaşlar? iki üzeri üç olsun. Ekledim yetmiş iki. Bak. yetmiş iki. Kaçta yetmiş yedi olması beş tane lazım. Tamam. ikinin karesini de eklerim. dört daha ekledim. yetmiş altı. iki üzeri sıfır da ekledim. yetmiş yedi. Yani bunu elde edebiliyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Peki o zaman şöyle düşünüyorum ben. Keselerde öyle sayılar var ki otuz bire kadar. Kaç ceviz isterse istesin. bir ceviz, iki ceviz, üç ceviz, nokta nokta nokta, otuz, otuz bir ceviz. O zaman keseler, keselerin içindeki ceviz adetleri ikinin kuvvetleridir. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle düşünüyorum. En az, en az kaç keseye ihtiyaç var? Sonsuz kese de olabilirdi bir ton. Ama en kıl rakamları bulalım. Mesela otuz bir tane ceviz istese, çünkü bütün ceviz otuz bir tane. Nasıl elde edebilirim arkadaşım ben? Bak iki üzeri beş otuz ikidir. Olmuyor. Geçiyor. iki üzeri beşlik bir ceviz bulunamaz bir kesenin içinde. Bunlar tek bir kese içindekiler. Dikkat edin. iki üzeri dört. Öyle değil mi? Güzel.
Tamam, iki üzeri dörtlük keseye aldım. iki üzeri üçlük keseye aldım. sekiz, on altı, sekiz daha yirmi dört. Kaç kaldı? yedi. ee, ikinin karesi dörttür. yirmi sekiz. iki üzeri iki artı iki üzeri bir. Bak dört artı bir daha beş. Kaç eder? yirmi sekiz. iki üzeri sekiz. Pardon sekiz ediyor. otuz iki. Yani şu hatayı yapmamak için tekrar düzenleyelim arkadaşlar. Birden fazla yazmışız. Heh. iki üzeri sekiz. Hep bu yorumları yapabilmelisin. Ee, yirmi dört. iki üzeri iki de dörttür. Kaç etti? yirmi sekiz. Tamam. Güzel. iki üzeri iki. Bir daha etti. dört. Topladığın zaman otuz iki. E, otuz ikiye senin ihtiyacın yok. Öyle değil mi arkadaşım? Evet. yirmi dört daha yirmi sekiz. iki üzeri bir ne eder? otuz. Artı iki üzeri sıfırı da ekledim mi otuz bir oluyor. En az dört keseye senin ihtiyacın var arkadaşım. Bursa. Evet, biraz uzaklaşalım ki çözüm için alanımız oluşsun arkadaşlar. Yumurta üreten Ümit ürettiği tüm yumurtaları çarşamba pazarına götürüp bir kısmını satıyor. E güzel. Kalan yumurtaları ve yeni ürettiği yumurtaları iki gün sonraki cuma pazarına götürüp yine bir kısmını satıyor. Sonra kalan yumurtalar ve yeni ürettiği yumurtaları üç gün sonraki pazartesi pazarına götürüyor. Bu bilgilerden devamı şu. Çarşamba günkü pazardan sonraki pazarlarda önceki pazarda kalan yumurtaların iki adet kadar, iki katı kadar yumurta üretiyor. Her pazarda satışa çıkardığı yumurtaların beşte üçünü satıyor. Pazartesi pazarında bin seksen adet yumurta sattığına göre çarşamba pazarına kaç adet yumurta götürmüştür? Şimdi başlangıçta bir yumurtam var. Çarşamba pazarına geliyor. Alt incelemelerimiz de olacak. Şöyle üçe böleyim, anlayacaksın birazdan. Sonra cuma pazarına kalanlar ve yeni ürettikleri yine. Sonra da en son pazartesi pazarına geliyor. Güzel. Şimdi bilgilere dikkat. Şu beşte üçten bahsettiği için baştaki en baştaki yumurtalar beş x olsun. Çarşamba pazarına geliyor. Dikkat et. Her pazarda beşte üçünü satıyor. beşte üçü üç x sattı. Ee, şu satış, kalan, sonra da üretilen diyelim. Satış, kalan, üretilen. Hatta oraya da not düşmeyelim. Hadi hadi. Üşenmeyelim. Bunları silelim arkadaşım. İnceleyeceksen düzgün yapacaksın tabloyu, öyle değil mi? Satış, kalan ve üretilen. Satış, kalan ve üretilen. Satış, kalan ve üretilen. Şimdi beş x'ine geldim. beşte üçünü sattım. Satılan yer nedir? üç x. Kalan iki x. Her pazarda, çarşamba günü pazardan sonraki her pazarlarda diyor. Önceki pazarda kalan yumurtaların iki katı kadar yumurta üretiliyor. Tamam mı?
Çarşamba günkü pazardan sonra. Tamam. Ee, iki x. Öyle değil mi? iki katı dört x değil mi? Kalanın iki katı kadar üretildi. Elimde dört x var. Öyle değil mi? Kalan iki x'ti dört x'te ürettim. altı x ile cuma pazarına geliyorum. Ev yine üçte beşi, beşte üçü satılıyor. altı x'in üç bölü beşi ne der? on sekiz x bölü beş. E tamam. altı x'te on sekiz x bölü beş satıldı mı? Kalan on iki x bölü beş. Üretilen kalanın iki katıdır. yirmi dört x bölü beş. E kalanla üretilen üst üste koydum. otuz altı x bölü beş neye geldi? Pazartesi pazarına geldi. Bu otuz altı x bölü beş yumurtanın beşte üçü satılıyor. E tamam, satılan da zaten pazartesi pazarında bin seksen adetti baba. Bunlara dikkat edeceksin. otuz altıya böl bir, otuz altıya böl otuz. üçe böl bir, üçe böl on. X kaldı. Bölü yirmi beş yapmak yerine onunla çarpıyorum. iki yüz elli. Bak çarşamba pazarına kaç adet yumurta götürmüştür? Yani başlangıçtaki yumurta adedi beş çarpı iki yüz elliden bin iki yüz elli aranılan cevap olur. iki Bursa. Dikkat. Ali X yılında, Veli de B yılında doğmuştur. Ali'nin yaşının Veli'nin yaşının üç katı olduğu bir yılda Ali ile Veli'nin yaşları toplamının X ve Y türünden değeri nedir diye soruyor. Şöyle yapalım. Hatta şöyle yapacağım arkadaşlar. Daha düzgün olması açısından. Boşluk bırakacağım. Bu böyle de bir kriterimiz olsun. Şimdi geliyorum baba. Neleri inceleyeceğim? Bu Ali, Veli. Yaşının oranının üç katı. Yani Ali'nin Veli'nin, Ali'nin yaşının Veli'nin yaşının üç katı, yaşı üç katı olduğu yıl. Ne olsun bu yıl, yılın ismi? K yılı. iki bin elli demek gibi bir şey yani. Doğum yılları. Ali X, Veli Y yaşında. Şimdi şöyle düşün. Şu yıl iki bin yirmi dört, bin dokuz yüz doksanda doğan bir adam kaç yaşında oluyor? otuz dört. Yani şimdiki zamandan doğum zamanını çıkardım mı yaş oluyor. O zaman yaşın üç katı olduğu yıl K'dan doğum yılını çıkardım mı yaşını veriyor. K eksi X. Yani bu durumun yaşandığı anda Ali'nin yaşı bu. K eksi Y de Veli'nin yaşı. üç katı olduğu bir yılda diyor. Tamam, bu yılda olanlar diyor. Ali'nin bir yaşı Veli'nin üç katıymış. Ali'nin yaşı eşittir Veli'nin yaşını, yani bunun üç katına üç K eksi üç Y. Bunu buraya, bunu buraya atarsak üç Y eksi X eşittir iki K gibi ilk bir bilgimi elde ettim. Şimdi bakayım buradan bir şey çıkarabilecek miyim? Diyor ki bu yılda, yani üç kat olduğu yılda Ali ile Veli'nin yaşları toplamı. Yaşları toplamı bu. Nedir o zaman? iki K eksi X eksi Y. Ama K olmayacak. X ve Y cinsinden. Onun da güzelliği var. iki K yerine bunu yazarım. Ne yazabilirim? üç Y eksi X yazarım. Eksi X eksi Y de duruyor. Yani iki Y eksi iki X benden istenilen cevap olur. üç Ceyhan.
dört. Pozitif bölen sayısını bilmenin işte böyle karlarını görüyorsun arkadaşım. yirmi kişilik bir sınıfta yan yana dizilmiş ve üzerinde dolap numaraları yazılı olan yirmi dolap kapalı bir şekilde duruyor. Sınıftaki yirmi öğrencinin her biri aşağıdaki işlemleri sırasıyla uyguluyor. Görünüyor zaten birden yirmiye o şekil pek önemli değil burada arkadaşım. Birinci öğrenci dolap numarası birin katı olan, tam katı olan tüm dolapların kapılarını açıyor. İkinci öğrenci dolap numarası ikinin tam katı olan dolapların kapaklarını kapatıyor. Sırasıyla üçte açıyor, dörtte kapatıyor gibi. En sonunda yirmi numaralı, yirminci öğrenci dolap numarası yirminin tam katı olan dolapların kapaklarını açıyor. Açıksa kapatıyor, kapalıysa açıyor diyoruz. Buna göre yirmi öğren-, yirminci öğrenciden sonra kaç dolap açık kalır? Şimdi bir dolap numarasını sallayalım. üç. birin katıdır ve üçün katıdır. birin katında açık oldu, ikincisinde kapalı oldu. Tamam. Mesela dokuz. Bölenleri nedir? birin katında açtık. Sonra da üçün katı olduğu için ikinin katı değil. Kapatamadım. üçün katında açıyor, a-, kapattık. Sonra dokuzun kapatında açtık. Bak bu kapalı, bu açık. Sen bunu göreceksin. Pozitif bölen sayısı tek olan kapaklar açık oluyor arkadaşlar. Pozitif bölen sayısı çift olan kapaklar çift adette açma kapama yapıldığı için kapatılıyor. Kapalı oluyor. O zaman birden yirmiye kadar kaç tanesinin açık olanı arıyorum ya, pozitif bölen sayısı tektir. Arkadaşlar bunların tek kuvvet olması bir sayının, bir asal sayının tam kuvveti olması demektir. Yani bir. birin kuvveti. Mesela bir, dört, dokuz ve on altı. bir, iki, üç, dört. Bunları hesapla. Pozitif bölen sayıları tektir ve açık kalır. Geri kalanların hepsinin pozitif bölen sayısı çifttir ve kapalı kalır. Biz çiftler istemiyoruz, kapalı kalanları, açık kalanları istiyoruz. dört tane. Ceyhan. beş. Fatih Bey bahçesine yalnızca pazartesi gitmektedir. Fatih Bey bahçesine diktiği kırk dört santim uzunluğundaki bir fidanı birkaç hafta boyunca budayarak yirmi beş santim, birkaç hafta sonra budayarak yirmi beş santim kısaltmıştır. Budanmadan önce her hafta üç santime uzayan fidan, budandıktan sonra her hafta dört santim uzamaya başlamıştır. Coşmuş. Fidanın dikildikten on haftaki son, sonraki boyu elli beş santim olduğuna göre bu fidanın budandıktan hemen sonraki boyu ne kadardır? Şimdi dikkat et. on haftalık bir süreç var. Başlangıçta böyle diyelim. Başlangıçta kırk dört. on haftanın birinci haftası mı, ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü haftasında mı budandığını bilmiyorum. X'inci haftası budanmış olsun. İlk X'inci hafta. Sonra kalan kaç hafta var? on eksi x hafta. Şimdi kırk dört santim başta.
Budanana kadar, budandığı ana kadar x hafta geçiyor. Ve budandığı ana kadar her hafta üç santim uzuyor. X haftada üç x uzadı. Budandığı anda da yirmi beş santim kısalıyordu o. Kalan on eksi x haftanın, yani budandıktan sonraki haftanın her bir haftasında dört santim uzadığı için on eksi x hafta var budandıktan sonra. Her birine dört santim uzar ve on haftaki, on hafta sonraki boyu olan elli beşe ulaşır baba. Şimdi şöyle yapalım. Ne yapalım? kırk dört, yirmi beş daha on dokuz karşıya at. Eksi on dokuz. Düzenlemeler yapalım. Şuraya bakıyorum. üç x var. Şu dördü de içeri dağıtırsam kırk eksi dört x eşittir. elli beşten on dokuz, yirmi olsa otuz beş, otuz altı. Şurayı düzenleyelim. kırk eksi x eşittir otuz altı ise x dört. Yani ne demektir? Budama x'inci haftada yapılır demiştik ya. dördüncü haftada yapılıyormuş. dördüncü hafta, ondan sonra da altı hafta geçiyor. Budandıktan hemen sonraki boyu. Dikkat et, başta kırk dörttü. dört hafta budamadan önceki hafta üç santimden on iki santim uzar. Ama sonra tam budandığı anda yirmi beş santim kısalır ve budamadan hemen sonraki boyuna ulaşır. Tamam. Ee, elli altı, elli altıdan yirmi beş çıktı mı da otuz bir olur cevap. beş Adana. Geldik altıya. Bir videonun şöyle bir uzaklaşmamız gerekecek. Bir videonun oynatma hızı video normal süresinin izlendiği de geçecek süreye oranı olarak tanımlanır. Yani normal izlenme süresi altmış dakika olan bir soru çözüm videosunda oynatma hızı iki olduğuna göre video otuz dakikada sürmektedir. Yani şöyle düşün. Normal süreyi dikkat altmışı hıza böldüğün zaman, ikiye böldüğün zaman ne? Geçen süre çıkıyor. otuz gibi. Formülasyonu böyle zihninde yapabilirsin. İşlem alanını da açalım. Adan normal süresi yüz otuz beş dakika olan bilgi sarmal A Y T videosunun saat on sekiz sıfır yedide bir yirmi beş oynatma hızıyla başlamış ve bir süre sonra yirmi dakikalık yemek molası vermiştir. Yemek molasından sonra videoyu kaldığı yerden bir nokta bir buçuk oynatma hızıyla izleyerek saat yirmi sıfır yedide bitirmiştir. Buna göre Ada yemek molasına ne zaman çıkmıştır gibi bir süreç var. Bir defa formülasyonumuzu şurada yaptık. Mola böyle. Şöyle yirmi dakika molayı şöyle araya koyalım. Renkte değiştirelim. Bir defa toplam çözüm on sekiz sıfır yediden yirmi sıfır yediye kadar iki saat ama yirmi dakikası mola. Çıktığın zaman bir saat kırk dakika, yani yüz dakika ne? Soru çözmüş bu. Güzel. O yorumunu yapalım. yüz dakika ne? Normal süre mantığıyla şöyle düşün. Moladan önce normal süre, yani videonun süresi hızını oynatmadan önce yüz otuz beş dakikaydı. X dakikası moladan önce yüz otuz beş eksi x dakikası da moladan sonra olur. Güzel. Hız Moladan önce bir virgül yirmi beş hızla, moladan sonra bir buçuk hızla. Tamam mı? E, geçen süre toplam yüz dakika. E, geçen süreyi formüle etmiştik biz zaten. Geçen süre nasıldır? Normal hızı, normal sürenin hıza bölümü. Bakıyorum moladan önce normal süre x, hız bir virgül yirmi beş yani yüz yirmi beş bölü yüz yani sadeleştir beş bölü dört. Bu nedir? Geçen süre. Moladan önce geçen süre bu. Artı moladan sonra çözüm yaptığı süreyi bulalım. Yine normal süre yüz otuz beş eksi x bölü hız da bir buçuk yani üç bölü iki. Bunların hepsi geçen süreyi verir. E, o da zaten yüz dakika olarak verilmişti arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle şurayı temizleyelim. İşlem alanı açmam mecburiyetindeyim arkadaşlar. Güzel. Bunu ters çevirip çarptım mı dört x bölü beş. Bunu da ters çevirip çarptım mı iki yüz yetmiş eksi iki x bölü üç eşittir yüz. İşlemlere devam edeceğiz. Mecburuz. Bunu üç ne? Bunu beş ile genişletirsek payda neyde eşitlenecek? on beşte. Şimdi uzatalım şurayı. dört kere üç on iki x artı iki yüz yetmiş ile beş çarptım mı bin üç yüz elli eksi on iki x eşittir yüz. Şimdi bura ne oluyor? bin üç yüz elli artı iki x eşittir bin beş yüz. Bunu karşıya at. iki x eşittir yüz elli. X buradan yetmiş beş geliyor baba. Güzel. X yetmiş beş. Şurayı bunun yerine yetmiş beş yazalım. yetmiş beş yazarsan da kaç çıkıyor? altmış. Burayı koyduk. Ne diyor? Molaya saat kaçta başlamıştır? Tamam mı? Şöyle düşün. Geçen süreyi hesaplıyorduk baba. Geçen süre neydi? Normal sürenin hıza oranıdır. bir virgül yirmi beş beş bölü dört demekti. yetmiş beş çarpı dört bölü beş sadeleştir on beş altmış dakika geçmiş. Demek ki gerçekte altmış, yani süre yetmiş beş dakikaydı videonun önceki süresi altmış dakikada geçmiş. E on sekiz sıfır yedide başlamıştı. O zaman ilk moladan önceki soru çözüm bir saat sürmüş, altmış dakika. on dokuz sıfır yedide bitiriyor ve molaya çıkıyor. Molaya çıktığı saat on dokuz sıfır yedidir. altı Bursa. Yakıştır. Fatih Usta bir işi bin iki yüz T L'ye, Mehmet Usta aynı işi sekiz yüz T L'ye yapacağını söylemiştir. Bu işin bir kısmını Fatih Usta, kalan kısmını Mehmet Usta yaptığında ikisi toplam bin elli T L para alıyorlar. Bu paranın ne kadarını Fatih Usta almıştır? Şimdi şöyle diyelim, bin iki yüz ve sekiz yüzün katı mı? Hmm, öyle bir böleni mi diyelim? İş dört yüz parça olsun. Adım adım gidiyorum. dört yüz parça. Fatih'i hesaplayalım. Bir parça mantığıyla düşünelim. Güzel. dört yüz parça iş.
Uyanık ol, uyanık ol bin iki yüzün sekiz yüzün ortak böleni. dört yüz parça işi bin iki yüz T L yaptığına göre Fatih bir parça işi üç T L yapıyor. Geliyor. Mehmet de aynı, yani bir parça. dört yüz parça işi sekiz yüz yapıyorsa bir parça iki T L yapıyor. Şimdi beraber ikisi bitiriyor işi. dört yüz parçayı bitiriyor. Diyelim ki X parçasını Fatih yapsın. Geri kalan dört yüz eksi X'i de Mehmet yapsın. Şimdi ikisini alacak parayı hesaplayayım toplam. X parça yapıyor. Her biri için üç liradan üç x lira Fatih aldı. Artı. Kötü yazmayalım. Mehmet de dört yüz eksi x parça her birine iki T L olursa sekiz yüz eksi iki x lira aldı. Aldığı paraların toplamı zaten verilmiş. bin elli T L diyor. X artı sekiz yüz eşittir bin elli. X buradan ne çıkacak? iki yüz elli. Atlama. Bu paranın ne kadarını Fatih Usta almıştır? E, X demiştik yaptığı parçaya iki yüz elli parça yapmış. Her bir parça üç liraydı. Çarptığın zaman Fatih yedi yüz elli T L'sini alıyor. yedi Ceyhan. Güzel. Bu taktiği daha önce verdiğimiz için kaçırmayacağını umuyorum. Ee, şöyle şurayı temizleyeyim arkadaşlar. Sansürü de kaldıralım. Hep söylemiştim. Miktarlar oranı eşittir. Açılar oranı eşittir. Dereceler oranı. Yani şöyle düşün. Atıyorum ayva yüz yirmi kilo dersen eriklere de hani yüz yirmi derecene gösterilen yüz yirmi kiloysa seksen derecene gösterilen seksen kilodur mantığıyla ilerleyebilirsin. Başlayalım. Şekil birdeki sütun grafiği bir çiftçinin bahçesinden toplanan yaş meyvelerin kurutulduğunda ağırlık oranı kayıplarının yüzdelerini, yüzde ne kadar fire veriyor. Şekil ikideki daire grafiğinde ise kurutulmuş meyvelerin toplam ağırlıklarının dağılımı. Yani bura kuru hali, bura yaş hali veriyor. Peki. Toplanan bütün yaş meyveler kurutulduktan sonra e, yaş hallerine göre toplam kırk dört kilogram kaybet, ağırlık kaybetmektedirler diyor. E güzel. Buna göre çiftçi bahçesinden toplam kaç kilo meyve toplamıştır? Bir defa kuru halleri yüz yirmi x olsun ayva. Erik seksen x olsun. Zaten toplam üç yüz altmış derece olması için iki yüz, yüz altmış derece. Kurudu üzüm de yüz altmış x olsun. Şimdi buraya uyanık olalım. Yüzde mantığını düşünelim. Erik kurutulmuş haline kadar seksen x. yüzde yirmisini fire vermiş yaş halinden. Şöyle düşün. yüz A olsun yaş hali. Ne olacak? yüzde yirmi fire verdiği zaman seksen A olacak. Kuru hali. E seksen x'ti. O mantıkla da zaten e, yaş, e, yaş haline, yaş hallerini şöyle yazalım. Eriğin yüz x. Bu mantıkla da yapabilirsin.
E, ayva yüzde yetmiş beş fire vermiş. Öyle değil mi? Şöyle düşün. Ayvanın miktarına A diyelim. Buna yüzde yirmi beşi fire ise fire verdikten sonra eline kalan kuru hali yüzde yetmiş beşidir. E zaten ayvanın yüzde yetmiş beşi yüz yirmi beş x, yüz yirmi x'miş. yirmi beşe böl üç, yirmi beşe böl dört, üçe böl bir, üçe böl kırk. A eşittir yüz altmış x. Ayvanın da yaş hali yüz altmış x baba. Seni de şuradan kaldıralım, yukarı yazalım. Üzüme geliyoruz. Üzümün yüzde ellisi fireymiş. E yüz altmış x kuru kaldığına göre yarısı fire olduğuna göre üzümün yaş hali üç yüz yirmi x'miş. Yarısı fireye düşmüş baba. Şimdi burada dikkat edelim. kırk dört kilogram fire vermişler. Bakıyorum erik seksen x'miş. Pardon yirmi yüz x'miş. seksen x kalmış elimde. Demek ki fire verdiğim miktar yirmi x. Ayva yüz altmış x'miş. yüz yirmi x'e inmiş. Demek ki kırk x fire vermişim. Üzüm de zaten yarısını fire vermişti. üç yüz yirmi x'ti. Yarısı fire. Toplam firelerin toplamı neymiş? kırk dörtmüş. Ee, iki yüz, iki yüz yirmi x eşittir kırk dört. İki tarafı kırk dört sadeleştir. X bir bölü beş gelir. Çiftçi bahçesinden toplam kaç kilogram yaş meyve toplamıştır? E, toplam yaş meyve bunlar. üç yüz yirmi, dört yüz seksen, beş yüz seksendir. beş yüz seksen x. beş yüz seksen çarpı x de bir bölü beştir. Ee, yüz on altı cevap olur. Ceyhan. Şuraya yanaşalım. Elif Sena Türkiye'deki bazı ilçeleri ziyaret listesine almıştır. Bu listedeki ilçelerden gittiklerinin sayısının gitmediklerinin sayısına oranı iki bölü üç iken Elif Sena daha önce gitmediği on ilçeyi ziyaret etmiş ve sonrasında bu oran üç bölü dört olmuştur. Buna göre Elif Sena'nın ziyaret listesinde kaç ilçe vardır? Şimdi daha önce gittiği ve gitmediği olarak kategorilendirelim. Gittiklerinin gitmediklerine oranı iki bölü üç. Yani gittikleri iki K ise başta, sorun işte değişecek. Gitmediklerinin üç K olduğunu biliyorum. Sonra hiç gitmediği on tane ilçeyi ziyaret etmiş. Gitmediği ilçenin sayısı o zaman on tane azalır ve gittiği ilçelerin sayısı da on tane artar değil. Bu oran, yani gittiğinin gitmediğine yeni oranı üç bölü dört. Gittiklerinin gitmediklerine oranı üç bölü dört. İçler dışlar. Dikkat et, ziyaretçi listesini en başta yapıyor. Şu konumda yapıyor. Sonradan ekleme çıkarma oluyor. Oraya dikkat. İçler dışlar yapalım burada. sekiz K artı kırk eşittir dokuz K eksi otuz. K ne çıkar? yetmiş. Atlama. Ziyaret listesinde kaç kişi var? Gittiği gitmediği beş K tane ilçe var. K'da yetmiş bulmuştum. üç yüz elli tane ilçe olduğu görülüyor. Ceyhan.
on. Bir mağazadaki tüm tişörtlere etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapılmaktadır. Ayrıca iki tişört alan müşterilere ucuz olanı için indirimli fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim daha yapılıyor arkadaşlar. Bu mağazada fiyatları farklı iki tişört alan Doğu her bir tişört için etiket fiyatı üzerinden oran değil dikkat eşit miktarda indirim yapılmış olduğunu fark ediyor. Buna göre Doğu'nun aldığı tişörtlerin etiket fiyatları oranı hangisi olabilir? Şimdi tişört bir, tişört iki diyelim. Tişört birin fiyatı yüz x, diğerinin yüz y olsun. Şimdi dikkat et. Bu ilk halleri. Daha doğrusu öyle demeyelim, yanlış olur. Bu etiket fiyatı. Tamam, güzel. yüzde yirmi beş indirim yapılıyor. O zaman bu yetmiş beş x, bu da yetmiş beş y oluyor. İkisinden birini aldım. Birini ucuz kabul edelim. Bu ucuz olsun, bu pahalı olan olsun. İki tane aldım. Ucuz olanın fiyatını yüzde yirmi indirim daha yapıyorsun. Yani ucuz olan yetmiş beş x'te yüzde yirmi beş etiket fiyatı üzerine indirim yapılmıştı ya. Bunda da yüzde yirmi indirim yapılırsa ben yüzde seksenini ödeyeceğim. yirmiye böl dört, yirmiye böl beş, sadeleştir on beş. Yani bu altmış x oluyor. Bunda daha başka indirim yok. Tamam mı? Bu son hali. Eğer bir tişört için eşit miktarda indirim yapılmış olduğunu fark ediyor. Bak ilk halleri buydu. Bu kırk x indirim yapılıyor. İndirim miktarı bunda da aynıymış. Burada da yirmi beş y. İki tarafı beş ne sadeleştir? sekiz x eşittir beş y. Yani şuraya yazalım. X yerine beş k, Y yerine sekiz k yazıp şöyle bir dolduralım. Diyor ki aldıkları tişörtlerin etiket fiyatlarının oranı. Yani yüz x'in yüz y oranı ya da yüz y'nin yüz x oranı. Sadeleştirdim zaten x bölü y ya da y bölü x kalacak. Y bölü x. Bak x bölü y, y bölü x. beş bölü sekiz ya da sekiz bölü beş. İkisinden birisi şıklarda olacak. Olabilir demesinin sebebi bu. beş bölü sekizi koymuş adam. on Adana. on bire gel. Hızları on beş kilometre ve yirmi kilometre bölü saat olan iki bisikletli dairesel bir pistte aynı noktadan aynı anda aynı yöne doğru harekete geçiyorlar. Yavaş olan ikinci turu tamamladığında hızlı olanın üçüncü turu tamamlamasına beş kilometre kaldığına göre pistin uzunluğu ne kadardır? Hemen dairesel bir pist çizelim. Bu arkadaşlarımız buradan aynı yönde ve aynı noktadan. Bu on beş, bu yirmi olsun. Pistin uzunluğu da x olsun. İkisinin geçirdiği süre de aynı. T zaman diyelim. Yavaş olan ikinci turu tamamladığında yol eşittir çarpı zaman mantığını kullanacağız. Pist x'ti iki x iki katını gidiyor ikinci tur tamamladığında. Ee, yavaş olan diyor, yani hızı on beş olan. T sürede iki turu tamamlasın. Aynı sürede. Üçüncü turu tamamlamasına beş kilometre kalmış hızlı araçların. Üçüncü turu gitseydi üç x. beş kilometre gidememiş. Yani üç x eksi on beş yol. Hız yirmi, zamanda T. Taraf tarafa oranladığın zaman zaten sorunun gittiğini göreceksin. T'ler gider beşe bölü üç, beşe bölü dört. İçler dışlardan sekiz x eşittir dokuz x eksi kırk beş.
Ha, üç x pardon. Bak işlem hatası yapıyoruz daha. Üçüncü tur tamamlansın beş kilometre var. Ben burada on beş almışım. Onun için şurayı düzenleyelim. beş yapalım. İşlem hatasını da burada düzenleriz. üç kere beşten on beş tamam. Bunu buraya bunu buraya atarsın. X eşittir on beş. Neyi soruyor bana? Pistin uzunluğu. ona x demiştim. on beş buldum. on bir Edirne. Selin eş uzunlukta dört parçaya ayrılmış şekildeki dairesel pistte F noktasından ok yönünde sabit hızla kesikli çizgiler üzerinde yüksek tempoda koşarak kırk saniyede B noktasına ulaşmıştır. Selin B noktasından ok yönünde sabit hızla kesikli çizgiler üzerinde düşük tempoda koşarak iki yüz kırk saniyede F noktasına varıp pisti tamamlamıştır. Selin'in pistin tamamını düşük tempoda koşma süresi T bir saniye, yüksek tempoda koşma süresi T iki'dir. Buna göre T iki T bir. Hep eşit dört eşit parçaya ayrılmış. X, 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 X baba. Şimdi T biri hesaplayalım. Şöyle düşün. Düşük tempo. Ne diyor? F'den B'ye iki yüz kırk saniyede gelmiş. üç x'lik yolu iki yüz kırk. O zaman dikkat et. Düşük tempoda bir x'lik yolu iki yüz kırk üçe böl seksende geliyor. Düşük tempo. Pistin tamamını koşma süresi T bir'de dört x var. dört ne çarp? üç yüz yirmidir. T iki. Yani T iki'de nedir? Yüksek tempo. Yüksek tempoda dikkat et. F'den B'ye kırk saniyede geliyor. kırk. seksen. seksen de burada. yüz altmış. Bu da kadar basit. T ikinin yani yüz altmışın T bir. üç yüz yirmi oranı. Bu bunu götür. on altı otuz ikiye böldüğümü de bir bölü iki aranan cevap olmuştur. on ikide Ceyhan. Bu denemeyi de böyle bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.